Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımda iki bin yirmi üç model Bajaj Pulsar R S iki yüz var arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimiz <coughs> e, Bajaj'ımızın kronik sorunları arkadaşlar. E, motor alınır mı alınmaz mı, kronik sorunlar nelerdir, bunları konuşacağız. Zaten motor çok piyasada olan ve çok tutulan bir motor. Erkeğinden kızına, yani vitesli motor kullanabilenlerin çoğunda olan bir motor yani. Zaten yıllardır var ve bu tiple var. En önemli kronik sorunlarından biri zaten yani yıllardır aynı tipinin olması. Yani aynı, yıllardır aynı, hiçbir değişim yok. Yani şu vites göstergesini bile on senedir koymamışlar arkadaşlar. En büyük kronik sorun yani. <coughs> Bunlar tabii ki de eksileri yani. Artıları da fiyat performans motoru olması. Onu da söyleyeyim size. Şimdi ee, başka markalara baktığınız zaman gerçekten pahalılar. Buna baktığınız zaman bugünkü fiyatı ee, en son yüz kırk beş bin T L'ydi sanırım. Ya yüz kırk ya yüz kırk beş bin öyle falandı yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben de birkaç araştırdım ettim, baktım, birkaç duydum. Yani kronik sorun. Benim başıma da gelen bir tanesi vardı. Bunlardan bahsedeceğim size. En önemli e, kronik sorunu, fabrikadan çıkıp da kronik olan sorunu tabii ki de kaportası arkadaşlar. Şimdi bakın bu taraf şöyle e, yine iyi yani, o kadar değil. Şurada az bir şey bir açıklık var. Bu tarafa baktınız. Diğer tarafına gelelim hemen. Şöyle direksiyonu yapalım. Bakın şu açıklığa bir bakın mesela. Bakın aynı şekilde burası. Diğer tarafına geldiğimiz zaman on numara yapılmış. Yani düzgün. Bu tarafına geldiğimiz zaman açık. Yani e, başka nerede var mesela? Mesela, mesela diyelim şöyle geniş açı yapalım. Koltuk. Şu an mesela kilitli koltuk. Şu oynama şeyine bir bakın. Ya giderken oynamıyordu. Şu an böyle saçma yani. Sonrasında burası. Şöyle yakınlaştıralım. Bakın. Şu çıkıntıya bir bakın mesela. Heh, şurası. Bakın burası on numara. Burası beş numara <laughs> mesela yani. Yani kaportasında yani ucuz olduğu için kaportayı birazcık şey yapmışlar. Zaten Hint mallarında çok olur böyle. T V S'de de aynı şekilde böyle şeyler çok olur. Normal yani. Normal karşılıyorum. Onun haricinde e, kronik sorun değil ama bu şeffaf olmuş ve saçma olmuş. Bence yani siyah böyle e, film kaplı bir şey olabilirdi. Bu camımız daha güzel olurdu yani. Onun haricinde şimdi önden baktığımda mesela çok güzel duruyor. E, süspansiyonlarımız iyi, frenlerimiz iyi. Bu şimdi frenlere laf atan olmuş. Frenlerimiz gayet iyi. ByBre zaten. Süspansiyonlarımız e, diyemedim. Süspansiyonlarımız on numara. Bazıları kötü çalışıyor diyenler olmuş. Öyle bir şey yok. Ön arkada ikisi de on numara. Çok güzel süspansiyonları var. Yani bu fiyatı ne bekliyorsunuz ki? iki yüzlük motor R yirmi beşler olmuş bugün üç yüz bin lira. Yani iki yüz ellilik bir R yirmi beş üç yüz bin lira. En büyük bir sıkıntısı olan bir şey e, daha var.
O da bu lastik M R F marka, direkt fabrikadan cinayet lastiği olarak çıkıyor size. Güzel bir viraj yaptığınızda Allah'a emanet. Artık ne olur bilmiyorum yani, ona göre virajlara girin. Bu motorunuz varsa ona göre girin. Onun haricinde arkadaşlar başka bir sıkıntı. Şimdi e, saçma bir sıkıntı yani. Şöyle bakın şimdi enjeksiyon e, elektrik şeyini açtığımız zaman enjeksiyon öyle çekiyor. Bu kapalıyken bakın çalışmaz motor. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Bunu açtığımız zaman enjeksiyonu çekiyor. Yani enjeksiyon benzini çekiyor. Motor çalışıyor şöyle baktığımız zaman. Neyse şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şu arıza lambası var ya. Motor üç yüz dört yüz kilometre arasındayken o arıza lambasını yakıyor. Neden yakıyor kimse bilmiyor. Yani bir herhangi bir açıklama yok. Ee, birkaç kişi enjeksiyondan işte enjeksiyon benzin çekmedi bilmem ne olmadı gibi gibi şeyler demiş. Bende de yaktı aynı şekilde üç yüz üç yüz elli kilometre civarında ve ben de yolda giderken yaktı. Yarım saat falan yandı. Sonrasında söndü. Yani durup dururken de söndü. Yarım saat falan yandı. Sonra söndü kendiliğinden. Bir daha da yanmadı. Öyle bir kronik sorunu var ve dillerde gezen de çok şey yani hemen diyorlar işte Bajaj R S iki yüz işte arızalanması yakıyor, işte şöyle sıkıntılı böyle sıkıntılı. Öyle bir dünya yok. Bunlara aldırış etmeyin. Tamam mı? Kötü benzin koyup da enjeksiyonları bozulan olur. Ama ha, onun haricinde herhangi bir ahım şahım sıkıntısı yok. Dediğim gibi en büyük sıkıntısı şu kaportaların düzgün olmaması ve bazı R S'lerde trim sesiyle kaporta sesi. Benimkinde Allah'tan yok bakın. Kaporta ve trim sesi olanını duydum. Yani mesela motoru çalıştırıyorsunuz ya, buralardan böyle trim sesi geliyor. Bakın şu trimlere mesela bir bakın şu ayrıklığa. Bak bunda mesela bak görüyorsunuz. Bunda fazla bir şey yok. Bak şöyle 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 geniş açıya alalım. Şöyle bir yani herhangi bir ses yok yani. Cızırtı yapacak ses. Bizim bir arkadaş almış mesela. <coughs> Çalıştırıyor. Normal şeyde çalışırken e, boşta çalışırken motor cızırtı geliyor buralardan. Aras, aralarında öyle çıkanlar var, yok değil. Benimkinde Allah'tan öyle bir şey yok. Cızırtı mızırtı yok arkadaşlar. O konuda iyiyim. Sonra e, titreşim var demişler. Titreşim de yok. Az sonra göstereceğim titreşimi. Basabildiğim kadar basarım. Titreşim de yok yani fazla arkadaşlar. Ee, başka şimdi şöyle bir bakalım. Benim de aklıma gelenler bunlar. Bakıyorum. Bunlar led zaten. Onlarda bir patlama etme yok. Ledleri sağlam arkadaşlar. Ee, A B S'si, arka fren A B S'si birazcık şey böyle dururken tak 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 yapıyor. Ama diğer A B S'ler de yapıyor. Çoğu öyle yapıyor. Ya bu diğer motorları da özgü. Birazcık saçma olmuş. Ama e, frenleri gayet on numara çalışıyor yani. Onun haricinde <coughs> Önden duruş falan on numara. Allah'tan şöyle ön plakalıklı olanlarını Türkiye'ye yollamamışlar. Fotoğraflarında oluyor zaten, görüyorsunuzdur. Ve ee, şimdi şöyle bir şey de var. Motor aynalara çıkan gördüğünüz gibi eşek kulaklı gibi duruyor. Çok saçma duruyor. Şimdi biz bunları kapatıyoruz. Böyle yapıyoruz ya. Sürekli böyle yaptıkça bu vidalar gevşiyor arkadaşlar. Zaten onun içinde e, motorun koltuğunun altında alyanlar var. Şöyle bakacak olursak. Şu an açtım mesela. Şöyle baktığımız zaman çok küçük yer. Ruhsatı bile koyamazsınız. Burada alyanlarımız, alyanlarımız var. Fabrikadan sıfır geliyor. Şunu şöyle takalım. İlk önce buraya geçiriyorsunuz böyle. Heh. Sonra oturuyor. Anahtarı şöyle yapalım. Heh. Evet, şu an oturdu. Dediğim gibi bak. Şurası oynuyor. Böyle bir sıkıntı var. Tutamaçlar bakın. Şurada e, gözüküyor mu? <coughs> Şu dibi. Tutamaçları falan iyi yani, düzgün. Ha, en önemli yerlerden biri de bu. Emanetleri <laughs> korumak için gayet güzel bir şey yani arkadaşlar. Buradan böyle hani kasıklarını çarpabilir. Bayağı sıkıntılı, bazen benim çarpıyor. Yani bu yumuşak, iyi oluyor. Depoya da çarpabilir sonuçta. Bazı motorlarda bu yok sonuçta. Direkt depo var. Ve benim öyle birkaç kere çarptı. Çok da acıyor yani cidden. Ee, onun haricinde <coughs> işte zincirine, osuna busuna laf atan olmuş. Öyle bir şey yok. En çok e, olan sıkıntı arıza lambası yanıyor kendiliğinden, sonra da kendiliğinden sönüyor. Ve şey var işte. Trim sesiyle kaporta sesi var arkadaşlar. Bakın. E, ayaklık açıkken de şurada söylüyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ayaklığı kapattım. Gitti. Zaten şu an boştayken ayaklıkta çalışıyor. Onu da söyleyeyim size. Bakın şu an ayaklık açık. Çalıştı. Vitesi atsam bakın. Direkt kendiliğinden stop ediyor. Ayaklık açık diye kendiliğinden stop ediyor. Onu da söyleyeyim size. Yani ayaklık açık diye gitmiyor arkadaşlar. Bunda ikili ayaklık olmadığı için. Şöyle bir <coughs> ayarlama yapalım. Sizin için bir basalım şöyle. Şeyde görmüş olun yani. Var mıymış yok muymuş. Herhangi bir ses görün. Ha, şu an ayaklık kapalı. Viteste çalışır ama her zaman boşta çalıştırmanız daha önemli. Daha iyi yani. Şöyle çalıştırdık. Şu debriyaj falan on numara bu arada. Onu da söyleyeyim size. Bakın mesela en güzel şey, motor çalışırken marş almıyor. Bazı motorlar bu marşı alıyor, sonra gırr yapıyor, marş motorunu bozuyor. Yani yanlışlıkla basıyorsunuz, bozuluyor ondan sonra. Onun haricinde kornası, işte uzun kısası, selektör. Ha, büyük sıkıntılarından biri de bakın sinyaller, mesela sola sinyal verdim, ikisi aynı anda yanıyor. Sonrasında dörtlü yok. İşte ikisi aynı anda yanması var. Onlar çok saçma. Evet, şöyle yavaştan bir gidelim. Ses falan da gayet güzel. Şöyle basalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim motorda hiçbir titreşim yok. Ne önde ne arkada hiçbir titreşim yok. Bazılarında var. Yok değil ama bazılarında var. Benimkinde yok yani. Sadece şu var. Bakın. Arka frene bastığın zaman tak tak yapıyor A B S. O da buna özgü değil, hepsinde. Diğer A B S'li motorlarda da yapıyor. Yani motor güzel arkadaşlar. Kötü değil. Ee, almak isteyen alabilir. Öneririm. Yani başka herhangi bir kronik bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Motor gayış gibi duruyor. Bu video, bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.